İşlemi başladı. Burada yüklenecek dili, saat ve para birimini klavye giriş yöntemini seçiyoruz. İleri diyoruz. Şimdi yükle seçeneğini seçiyoruz. Biz burada Windows Server iki bin sekiz R iki standartı seçiyoruz. İleri diyoruz. E, lisans koşullarını kabul ediyorum seçeneği seçip ileri diyoruz. E, özel gelişmiş seçeneğini seçiyoruz. E, biz burada diskimizi böleceğiz. E, on gigabayt olarak ayırıyoruz. E, bölmüş olduğumuz diskimize Windows Server iki bin sekiz R iki'yi yüklüyoruz. E, şu anda yükleme işlemi başladı. E, şu anda yükleme işlemi devam edebilmesi için bilgisayarımız yeniden başlıyor. E, şu anda kurulum bilgisayarımızı ilk kullanım için hazırlıyor. E, şu anda bilgisayarımıza parola gireceğiz. Parola girerken isim ve karakter kullanmak zorundayız. Şu anda parolamızı girdik. İlk kullanım için masaüstümüz hazırlanıyor. Burada başlat, sağ tık yapıp bilgisayarımızı masa üstüne gözüktürüyoruz. Denetim masasını masa üstüne gözüktürüyoruz. Ve bu sayede şu anda kurulum işlemi bitti.